Evet, bugün arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz ama nasıl bir Minecraft arkadaşlar? Bu bizim kanalımızın çapında galiba en güzel Minecraft videosu olacak. Bakın ama kanalımızın çapında. Arkadaşlar bugün sizlerle dümdüz bakın. Her yer her yer ama her yer dümdüz olan bir tane haritadayız. Tabii hayvanlar da fazla olacak yani. Arkadaşlar tabii ki ben bunlarla uğraşmayacağım. Çünkü bugün atla ya da öbür hayvanlarla işimiz yok. Bugün arkadaşlar bir tane dünya yapacağız. Tamamen bize özel yani. Tamamen bize özel bir tane dünya olacak bu. Yani şu anda hiçbir şeyle alakam olmayacak. Tam tamına bizim kendi kendimize yaptığımız bir tane Minecraft videosu olacak arkadaşlar. O zaman yavaştan başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu ses ne biraz kısa. İlk önce bir tane kapı alalım. Sonra blok alalım yani. Bloksuz ev mi olur? Şunu alak, bunu alak, bunu alak. Merdiven de alalım hadi. Şunu, bir de bunu. Ama çok şey almayacağım çünkü arkadaşlar bugün bir de yol falan yapacağız. O yüzden siyah blok yapacağım. Bir de beyaz almam lazım yani mantıken. Yol yani, o yüzden beyaz yazıyorum. Ve şöyle çıkıyor. Tamam. Şunları öldürmek istiyorum ama arkadaşlar öldürürsem ne olacağını biliyorsunuz. Ben biraz uzaklaşayım sizinle. Şöyle. Evet, bayağı dümdüz uzaklaştık. Şimdi ilk önce hadi bismillah. Arkadaşlar kırılmayınca biraz kırılmaz sandım ya. Şimdi ne yapacağız ilk önce? İlk önce yol yapmalıyız. Şöyle yolu direkt tek bir yapayım dedim de güzel oldu direkt. Evet.
Şöyle hop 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 hop. Arkadaşlar şimdi biraz buraları çimenleyeceğim. O yüzden bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biraz çimenleyeceğim de bu ne böyle ya? Yok, ben çimenleme diye bir şey yapmayayım. Sonrasında belki yaparız. Şimdi şuraya kapıyı düzgün bir şekilde koyacağım. Düzgün olursa güzel olacak. Hop. Evet. Yola mı çok yakın oldu? Neyse iyi arkadaşlar. Çok bir şey çıkarmadan hızlıca yapalım. Evet, yola bayağı yakın oldu. Şimdi şöyle bir başlayalım. Şöyle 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 böyle. Buraya bir tane şehir inşa etmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar normal şeylerde, normal haritalarda yani o kadar şey çimen falan kırmanız gerekiyor ki. Yani gerekir yani. Gerekir ki yani. O yüzden direkt paralı Minecraft'ta, yani normal Minecraft'ta alınca orada birkaç şey yapıyorsunuz. Oluyor arkadaşlar şey yani. Böyle düz haritayı açabiliyorsunuz direkt. Bu arada biz her şeyi aldık da camı niye unuttuk? Öyle arkadaşlar direkt yani şeyden yapabiliyoruz böyle dümdüz dümdüz şey açabiliyoruz. Bu da size bir bilgi olsun. Hop hop. Üst katı yapsam mı diye düşündüm de arkadaşlar. Yapmayacağım. Sonra birkaç video çekerim sonrasında bununla ilgili. Yani ilgili dediğim böyle şehir yapmayı. Yani bu serverda yaparım sonra. Şu an zaten çok mutluyum. Neden? Dümdüz server yani. İstediğinizi yapın. <clears throat> Bu arada birazdan aralara cam koymalar yapacağım. Şuralara koyalım biraz.
Biraz şöyle şuralara koyalım. Hop. Evet. Birazcık şuralara. Birazcık da şuraya. Ve buraya. Evet. Şu anlık süper oldu evimiz. Bayağı güzel camlandırma oldu. Ve şimdi şuralara çatılar yapacağım yapabildiğim kadarıyla. Süper gidiyoruz. Ve süper oldu. Şimdi ikinci katı başlıyoruz. Başlayamıyoruz. Tamam, bence güzel oldu dıştan görünüşü. Şöyle bir artık kaplayalım yani. Şöyle bir dakika. Arkadaşlar tamam. Devam ediyoruz. Şöyle hop. Ya bu ev yapmak ne zormuş ya. Daha birinci ev bile tamamlayamadık. Artık tamamladık arkadaşlar. <clears throat> Evet, bayağı güzel oldu. Bugün bu kadar yani. Sadece bay bay. Evi yani yaptık. Yol kısa oldu ama daha bu şehir bitmedi. Bayağı bir büyüteceğiz. O zaman bu kadar da yani sadece bay bay. Öbür videoda devam edeceğim. O zaman bay bay.